Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle söz verdiğim gibi G T A üçün videolarına devam ediyoruz ve bugün G T A üç çekeceğim. Muhtemelen video on üç, on dört ve bir G T A üçümüze girelim. Bir açılsın oyunumuz. Size söz verdiğim gibi G T A üçe devam ediyoruz. Sadece ben ee, bir girip oyunu kontrol etmiştim. Yani hmm, ben bölüm geçmedim. Sizi bekledim. Sadece ee, bir şehre göz atayım. Nasıl bir şehir? Güzel bir yerdi. G T A Vice City'ye benziyor oyun. Sadece ondan daha fazla gelişmiş, daha fazla grafikler, daha fazla. Siz videoyu izleyin. Aha kıza bak lan.
Sorry, babe. I'm an ambitious girl.
İhanet etti bize. Aha kız bize ihanet etti lan. Allah belanı versin. Parayı da aldı gitti. Bu ne? Diyor ki kız arkadaşı, ne bileyim onu, kız arkadaşı da yakalanmış galiba. İşte bu da hapishane aracı. Hava da karaldı birden.
Liberty City is in shock today as the police and emergency services deal with the aftermath of a devastating attack on a police convoy this morning.
Ha bu bize yardım eden mafya adamları değil mi bu? Bir telefonu çevirmeyi deneyeyim bakalım.
As yet, no details have been released about the prisoners being transferred in the convoy, and no group has claimed responsibility.
Mafya adamları arkamıza gelmiş, bize yardım etmek istiyorlar. Süper lan bu.
The convoy left police headquarters early this morning for a routine transfer of felons to Liberty Penitentiary.
Arkada da Ferrari var. Bak gel. Güzel bir araba var.
The attack took place on the Callahan Bridge, leaving few witnesses and the bridge itself severely damaged.
Alt yazıları e, falan yapsın ya.
Some of the convicts are thought to have perished in the explosion that followed the initial attack.
Şimdilik var. Bunda düşünüyorum ki on dokuz on beş video çekeyim arkadaşlar.
Revelations as to the professionalism of the attack sparked rage hours afterward, when identification of the missing felons were further hampered by an attack by computer hackers on police headquarters databases.
on dokuz ya da on yedi video çektikten sonra e, o yirminci bölüm final olacak.
With the Porter Tunnel project falling behind schedule, this disaster leaves Portland isolated from the rest of the city.
Yani yirminci bölüm final olacak. Aha bomba düştü. Lan bomba düştü, duymuyor musunuz? İşte bana yardım eden arkadaşlar. Düşün düşün düşün, teslim teslim.
Come on! Senor Dickhead.
İşte bu be.
It's no problem to kill you.
Tamam. Sorun yok.
You're gonna be sorry.
Mafya babasıydı o galiba.
Aye, aye, get lost.
Oha, güzel koydu. Aha, diğeri de onu düşürttü. Süper lan bu oyun bence. Şimşek de çakıyor. Aha! Bomba! İyi. Anan avradım, patladı lan bomba. Biraz oyunun sesini kısayım arkadaşlar. Ya da vereyim. Şuradan videonun kendisini de kısacağım. Vallahi yandı bomba. Ne oldu? Şu mafya babasıydı tam kenardaki. Ne diyor? Ee, diyor ki kırmızı. Bunun abisi mi bu? Diyor ki beni kırmızı şehre götür. Yani kırmızı bölgeye götür, affedersiniz. Şuradan bir... Yok. Ayarlar. Audio. Şuradan bir geriye. Sonra yine geriye. Arkadaşlar bu arada sizlere G T A üçü tanıtayım bir. G T A üçte e, bir adam oluyor. Yani gördüğünüz gibi kendinizde. Başka insanlara tanıtıyorsunuz. Yani bu adam hapishaneye boş yere düşmüş bir insan. Gerçek anlamda bir polisti. Şimdi ise mafyaya çalışan bir insan. Oyun böyle arada bir kasabilir. Yani sizden çok özür dilerim bu kasmalar için. Ha tamam, şimdi açıldı. Adam gibi. Görüyorsunuz G T A üçü de telefondan oynuyorum. Yani ben oyunlarımın e, bu son oyun değil. Bundan sonra Prince of Persia var. Ya da yerine Modern Combat, bilmiyorum. İkisini de çekebilirim. Modern Combat'ı e, ben tam emin değilim ama Prince of Persia'nın e, tablette de oynayabilirim. Sadece tablette çok kasıyor. Ben önce tablete yani tablete indirdim oyunlarımı. Tabletten çektim videomu. Aha, araba ne olur. Araba dizüstü çöktü. Oha oha oha. Aha, mişi battı. Yani düşünüyorum ki bunda iki bölüm geçeyim. Yani iki bölüm geçeceğim. Bunun bir kızı da vardı. Onu getireceğim, yanına koyacağım. Sonra başka bir şey yapmayı düşünmüyorum. Bunun Bunu e, evimize götürelim. Bir kıyafetimizi falan değiştirelim. Sonra gidiyorsunuz, bir kızın var. Bunun patronun kızı var. Onun kızını getiriyorsun. Ben onları yapacağım.
Tamam. Radyoda ne çirkin ya. Şunu kapatmak olmuyor mu? Aha, değiştirme. Kalsın. Radar uysun negatif city flow and radar. Tamam, diyor ki radarda nereye gitmen gerek, yani e, gitmen gereken yerler sana görünecektir. Brake off. Diyor ki arada bir e, frene de basmayı unutma. Biz şehir çocuğuyuz lan. Fener, fener neymiş? Fren miren bize sökmez. Biz sol gazı sıktık mı göte kalkar aracın. Bu ne? Ne? Hand brake. Ha, hand, budaki arabayı durdurmayı diyor. El freni. El freni yok mu? Şarkıyı değiştirelim. Yani bu oyun çok geçmişin bir oyunu. Yeni bir oyun değil. Tamam. Ha, bunların evi burası. Ha, burada Liberty City, yani Liberty City Stories'i kim oynadı bilmiyorum ama şurada bir yer vardı ya. Hatırladınız mı arkadaşlar? Şurada bir yer vardı. Çok iyi hatırlıyorum ya. Şurada bir kızın, bizim bir evimiz vardı. Adamın adı neydi? Nico, Tony miydi? Neydi lan? Yok, Tony de değildi. Bir garip bir adı vardı. Mafyayı çalışıyordu. Tamam. Onun burada bir evi vardı.
Playing all the best music on
Tamam, atladık. Ha, iyi, iyi kıyafet giydik biz galiba. Aha, bizim araba patlayacak ya. Bizim araç patlayacak. Bir adam gibi sürmeye çalışayım da oyun kastığı için iyi süremiyorum. Ayrıca oyunun sürüş kabiliyeti de berbat. Yani oyunun sürüşü berbat. Çok yani çok e, geç dönüyor.
Remember, Lips one oh six is the home of the short hot mix.
G T A dörtte de çok kayıyor ama onu kaymayı birazcık azaltabilirsiniz siz. Sensitivity'yi artırıyorsunuz. Kayma azalıyor. Yani kayma azalıyor. Ha, Luigi'nin kızı. Bu adam bizim arkadaştı yani, bu şapkalı olan bu. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Bir dakikalık ayrıldım.
While I go in and talk to Luigi.
Bakalım ne diyecek. Kızı da gelip koyayım evine. Sonra bir tur atayım şehirde falan. Aa geldi. İşte bu. Bizim patron bu. sekiz beş. sekiz tane ballalar varmış. My girl needs ready grab car in the nursery. Benim kızım araba alacak diyor. Şimdilik yok. My girl. Ne diyor? Elin el ve hızlı mı? Ne göt göt konuşuyor lan bu şerefsiz. Arkadaşlar biz oyunumuza başlayalım. Başlayalım bakalım. Get a vehicle. Burası neresi acaba? Lan taksi binmek olmuyor mu ya? Taksiyle gidelim. Çünkü sıkıldım ya. Şunu basılı saklasam olmuyor. Abicim sen bir duş. Sen bir düş, ben ben iki dakika bir yere gideceğim. Sende kontör falan yoktur. Ee, benzin yoktur. Ben benzin içmiyorum. Ya G T A altı çıkacak. Yani çok çok var onun için. Yani bir iki yıl var. Konuş oyunda benzin bile olacak. Ayrıca arabayı servise götüreceksin. Serviste sana yağlayacaklar arabanı. Estetik ameliyat yaptır, ameliyat yaptırabileceksin. Bu arada G T A'da ilk kez göreceğiniz bir şey G T A'da çocuk. Çocuğunuz oluyor yani G T A'da. Atla kız. Oha bu ne lan? Silikon mu yaptırmış bu? Patlayacak memeler. Atla atla gidelim. Ambulansa bak. Böyle ambulans mı olur ya? Arkası eşek kalınlığında. Sanki göte benziyor. Şu ne yapıyor? Bir şey yapmıyor. Radyoyu kapat. Oha! Asker adam öldürdü. Yani sivilleri öldürdü. Normal adamı değil. Hani bana ne olmuş? Bize kanun geçmez oğlum. Bu arada bu oyunda polis düşmesi birazcık az. Çünkü mafya adamı olduğumuz için. Şunlar da mafyanın en önce adamları galiba. Bir bakayım, polis mi yoksa? Tamam, mafyanın en önemli adamları sizi öldürmeye öldürebilir. Siz bir ajan gibi oluyorsunuz. Eski polis. Şu anda mafyanın bazı adamlarına çalışıyorsunuz. Ama o adamlar mafyada normal bir adamlar. Siz o siyah adamları öldürürseniz mafyaya ihanet etmiş oluyorsunuz.
En sonuncu bölümde ise şu kız vardı ya. O geliyor yanınıza. Yani onunla bir dönüyorsunuz, dolaşıyorsunuz. Ha, o sizi öldüren kız. O geliyor, sonra ondan o da ölüyor. Ve mafyanın en büyük adamlığından da çıkıyorsunuz. Geliyor size bir polis rozeti veriyorlar. Yani tertip ettirmiş oluyorsun. bin beş yüz dolar iyi ver lan parayı. Şu arkadaki kız bu kim ya? Ben bir eve gidelim. Save yapalım. Oyun birazcık fazla kastığı için yani bu bölümde de bitirdi. Yani gelecek bölümde oyun kasmaması için bazı şeyler yaptım. Ama o kadar kasmadı. <clears throat> Şuraya hemen bir eve gireyim. Tamam. Arkadaşlar ben bir buraya gireyim. Aa, arkadaşlar bu oyunu ben hemen save yapayım. Bir buraya basalım. Yes. Tamam.
Bir əlim verirəm də.
Arkadaşlar ve burada save yapıyoruz.
Onun əvəzinə çoxdan çıxacaq.